Bugün kötü bir gün. Göz akma günüm. Şansa da bakın. YSL'dan böyle harika bir PR paketi geldi. Yeni çıkan lip oil'ları ve bilin bakalım gözümüz hangisini ilk kesti. Şöyle morlu, ışıltılı, mükemmel bir lip oil var. Bunu kullanacağım kesin. Dolayısıyla ona göre bir makyaj yapacağız. Soğuk bir kahverengi alıyorum. Aynı kahverengi ve aynı fırçayla şuraya da şöyle bir çizgi çekesim var. Natasha Denona'nın morlu paletini aldım. Sonra biraz da böyle buralara. Burada Phoebe adlı bir renk daha var. Geri kalan kısımlara süreceğim. Göz pınarıma Show by Pastel'in renkli kalemlerinden süreceğim. Elimdeki lila. Huda'nın Icy Nude paletindeki şu mükemmel... Şöyle bir... Hani yani şöyle bir... Maybelline'in en yeni maskarasını deneyeceğiz. Bu aralar en sık kullandığım cilt ürünleri. Biri MAC'in Strobe kremlerinden bu UV Light. NYX'in Glaze Skin Tint'leri. Bunlar mükemmeller arkadaşlar. Gerçekten hayatımda denediğim en güzel skin tintler. Bunları burada karıştırıyorum. Fırçamla dağıtıyorum. Uy, teşekkür ederim. Çok iyi.
Nedir?
Güzel. Göz altıma Haus Labs kullanacağım. Bir takım sivilcelerim ve lekelerim için de Nars'ın bu Soft Matte kapatıcısını kullanacağım. Bu çok yoğun bir kapatıcı olduğu için işime yarar. Kontür kısmına geçiyorum. Rare Beauty'nin bu liquid kontürünü kullanacağım. Bunu da böyle elimin üstüne sürüp kullanıyorum çünkü çok yoğun. Fırçamla alıyorum. Dağıtıyorum böyle. Şimdi iki tane daha Haus Labs ürünü kullanacağım. Biri Glassy Lilac. Yine elimin üstüne sürüyorum. Fırçamla alıyorum. Aydınlatıcı olarak da Haus Labs'in yeni çıkan stick aydınlatıcılarından kullanacağım. Müthişler. Şöyle parmaklarımla uygulamayı seviyorum. Biraz pudralanalım. Hola'nın bu lila pudrasını kullanacağım. Gözlerimin altına çok az. Son olarak NYX'in 02 numarasını kullanacağım. Butter Melt Blush'lardan. Benim gerçekten bu sene en sevdiğim ya. Bu hem böyle highlighter efekt hem renk veriyor. Çok tatlı bir pembe bu arada. Stone kullanıyorum. Numarası 01. Çok güzel kokuyor. Sabitleyici sıkıyorum. Hadi ben kaçar.